Merhaba arkadaşlar. Videomuzun, denememizin part 2 kısmından devam ediyoruz. Burada arkadaşlar 16. sorudan devam ediyoruz. Çok sayıda araştırma birleştirilmiş sınıf uygulamasının öğrencilerin işbirliği, sorumluluk, özsaygı, benlik gelişimine olumlu katkıları olduğunu, okula olumlu tutum geliştirmesini sağladığını bla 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 ortaya koymaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi birleştirilmiş sınıfların sağladığı avantajlardan birisidir? Evet arkadaşlar, birleştirilmiş sınıflar her ne kadar literatürde arkadaşlar iyi gözükse de biz tam tersi olarak günlük hayatta her zaman kötü olarak düşünüyoruz. Öyle düşünmemek gerekiyor literatürde arkadaşlar. Dediğimiz gibi, ilk başta söylediğimiz gibi güzel düşünmek gerekiyor birleştirilmiş sınıflarla ilgili. Çünkü çok öğrenci yan yana geldiği zaman bunlar birbiriyle kaynaşacak, sosyal beceriler gelişecek, ne olacak? Bilgi iletişim becerileri gelişecek. Maksimum düzeyde işbirlikçi öğrenme gerçekleşecek. Avantajlardan birisi arkadaşlar. O zaman ne olur? Farklı yaş, deneyim ve bilgi düzeyindeki öğrencilerin bir arada etkileşim halinde olması ifadesi olacak bizim doğru cevabımız arkadaşlar. Kırsal bölgede yer alması bir ne avantaj arkadaşlar? Aslında bir dezavantajdır da diyebiliriz. Kırsal bölgede, merkezi bölgede ise daha iyi bir mantığı var. Yani çok bir anlamlı bir ifade değil arkadaşlar kırsal bölgede yer alması. Aynı anda birçok işi yapmak zorunda olması öğretmenin. Bu da arkadaşlar bir nedir? Öğretmen için bir dezavantaj. Aynı anda birçok iş yapabilmesi. Bunun gibi arkadaşlar hani başka bir çeldirici varsa onunla ilgili yine ne yapabilirim? Alttaki yorum kısmından ekleyebilirim. Onu da ne yapalım? İfade edelim. Sorularımızın arkadaşlar, sorularımızda yanlış gördüğünüz, yanlış düşündüğünüz bir soru varsa bunları yorum kısmına mutlaka arkadaşlar ifade edebilirsiniz. Kendi düşünce ve arkadaşlar nelerinizi de bilgilerinizi de yine bizimle aşağıda paylaşabilirsiniz. Cevap verilecektir arkadaşlar. Küçük Prens, Mesnevi ve Hiç gibi kitapların ders kitabı olarak kullanılabilmesi için öncelikle aşağıdakilerden hangisine uygun olması gerekir? Bir kitabı alıyorsanız ve bunu ne yapmak istiyorsanız, kitabın içerisinde yerleştirmek istiyorsanız arkadaşlar öğretim programına uygun olması gerekiyor. Yani milli eğitimin temel ilkelerine ne olması gerekiyor? Uygun olması gerekiyor. Doğru cevap Diyarbakır arkadaşlar. Öğrencilerin dönme ve dolanma hareketlerini işleyen ve bunlar için güneş ve dünya modeli kullanmayı düşünen bir öğretmenin öğrenciler için bu <clears throat> neleri istiyor? Dönme dolanma. Bu arada dönme dolanma arkadaşlar ne zaman ifade edilir?
4. sınıfta arkadaşlar. Düşünen bir öğretmenin öncelikli amacı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki arkadaşlar öncelikli amaç dediği için soyut kavramları somutlaştırma. Arkadaşlar bu belki bazı eğitimciler tarafından tartışılabilir bir noktası vardır denilebilir bu sorunun. Evet arkadaşlar tartışabiliriz ama ÖSYM maalesef bu şekilde söylüyor. Ben de bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Yani öncelikli amaç budur arkadaşlar. Soyut kavramları somutlaştırma. Evet ya çoklu öğrenme ortamı sağlamıyor mu? Evet sağlıyor ama ÖSYM bu şekilde diyor. Yani ben ne yapayım? Aşağıdakilerden hangisi 4. sınıfta fen dersinde dönme dolanma arasındaki farkı açıklar kazanımına yönelik açıklık ilkesinde en uygun öğretim materyali? Bunlardan arkadaşlar kavram haritası mı, model mi? Doğru cevap model arkadaşlar. Yine arkadaşlar çıkmış KPSS sorusuyla ilişkili bir soruydu. Arkadaşlar model doğru cevap. Evet diğer seçenekler de kabul edilebilir ama en önde olan model. Çocuklar resimlerinde neler yapabiliyorlarmış? Bla bla yapıyorlarmış. Hangisi düzleme özelliğiyle ilgili? Bunlardan arkadaşlar bazıları tamamlama, bazıları saydamlıkla ilgili. Ben bunlardan düzleme ile ilgili olanı istiyorum. Bunu arkadaşlar bu soruyu birkaç yerde kullanabilirim. Dört ayağını sağa sola aşağıya ve yukarıya doğru yatık vaziyette yaparsa bu düzleme özelliğidir. İşte evin duvarının arkasındaki halıları çizmesi bu saydamlık. Karton kutunun içindeki hediye. Yine arkadaşlar saydamlık. Yani doğru cevap onun için üçüncü ifade olacak. Sizin için iyi bir çeldirici yoktur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar bu soruya gidelim. 21. soruda bir sınıfta yapılan sınıf başkanlığı seçimi sonuçlarını göstermek için uygun olan grafik çeşidi ve sınıf seviyesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar histogramı bir kere biz görmüyoruz arkadaşlar. Histogramın bir kere 3 ve 4'te verilmesi yanlış. Direkt orası elendi arkadaşlar. Çünkü nesne grafiği, şekil grafikleri falan 2 ve 3'te veriliyor. Burada sütun grafiği 4. sınıfta veriliyor. Doğru cevabımız arkadaşlar Bursa olacak. Evet. Sınıf başkanlığı için zaten sütun grafiği önemli olan nokta. Onun için Bursa'ya gideriz. Bir sınıf öğretmeni öğrencilerine istek ve ihtiyaçları arasındaki farkı ayırt eder. Bu kaçıncı sınıfın kazanımı? Kaçta başlıyor? Belki diğer 2'de, 3'te, 4'te de vardır da 1'de başlıyor, onu söyleyelim. İnsanların herhangi bir alanda halihazırda kullandıkları eşyalar dışında ihtiyaç duyabilecekleri bir ürün düşünmelerini, düşündükleri ürünün neden gerekli olduğunu yazmalarını söylemiştir. Ayrıca bu ürünü nasıl üretebileceğini ve pazarlayabileceğini de hayal etmelerini istemiş. Bu burada bir arkadaşlar ne var? Bir ekstradan bir çaba var. Üretebilme, pazarlayabilme. Pazarlık varsa arkadaşlar burada bir mutlaka girişimcilik ifadesi vardır diye düşünüyorum. Büyük ihtimal girişimcilik. Evet arkadaşlar.
Bu öğrencilerden biri insanların mutfakta ihtiyaç duyabilecekleri bir üründen bahsetmiş. Bu ürünün gerekliliğini anlatmış. Bu ürün satılmayacak olsa bile fırsatım olursa yine de üretmeyi denerim. Cesaret arkadaşlar. Risk alma, girişimcilik arkadaşlar. Nesiyle ilişkili? Eskiden ara disiplin diye ifade ediliyordu. Günümüzde öyle bir şey yok arkadaşlar. Günümüzde neler var peki? Günümüzde anahtar yetkinlikler var. Anahtar yetkinlikler işte bir önceki derslerimde falan belki defalarca bahsettim. Bıktım artık bahsetmekten. Oraya göz atabilirsiniz arkadaşlar. Girişimcilik ve birinci sınıfta yapılan bir iş istek ve ihtiyaçlarını ayırt eder arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar şunun hakkınıza girmemek adına şu anda arkadaşlar emin olamadım. Doğru cevap B de olabilir. Lütfen arkadaşlar ben alttaki yorum kısmından ne yapacağım? Bunu araştıracağım. İkinci sınıfta var mı yok mu diye arkadaşlar. Ondan sonra size bilgiyi, gerekli bilgiyi aşağıda vereceğim. Ama şimdilik arkadaşlar ilk olarak özür dilerim, soru doğruymuş arkadaşlar. İlk olarak hangi sınıf seviyesinde diyormuş burada. İlk olarak hangi sınıf seviyesinde, kesinlikle arkadaşlar doğru cevabımız A olur. O zaman arkadaşlar yorum kısmına bir şey yazmıyorum. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Dersinde bölme işlemine geçip problem çözme yöntemini kullanan bir ikinci sınıf öğretmeninin aşağıdakilerden hangisini yapması beklenmez? Evet. Dersinde bölme işlemine geçip problem çözme yöntemini kullanan ikinci sınıf öğretmeni. Çözüm yolunda öğrencileri serbest bırakması, problem konusunda ön hazırlık yapması, öğrencilerden bir problem bulmalarını istemesi, öğrencilerin çözmekte zorlandıkları problemleri ne yapması? Çözmesi. Böyle bir şey beklenir mi ya? Böyle bir şey beklenir mi? Kesinlikle yanlış. Bir kere yapılandırmacı eğitim anlayışına yanlış. Yapılandırmacı eğitim anlayışında öğrencilere siz balık vermezsiniz. Balık tutmasını ne yaparsınız? Öğretirsiniz. Ziya öğretmen Türkçe dersinde sesine yönelik sesi hissetme ve tanıma çalışması kapsamında aşağıdaki verilenleri uygulamıştır. Ayla, burada arkadaşlar yine isim karışıklığı yapmışım. Uygulamalardan hangileri ses temelli cümle yönteminin öğretim aşamalarından olan sesi hissetme ve tanıma basamağı için uygun değildir? Evet, sesi hissetme ve tanıma. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman sesi hissetme ve tanımaya yönelik olmayan ifade. Şimdi bu olabilir mi acaba? Havada parmakla gösterme. Sanki bu yazma aşaması değil mi? Yazma aşaması olduğu için bu git.
Yazma aşaması olduğu için bu olmayabilir arkadaşlar. Uygun olmayabilir. 1. Birli olacak. Zaten bunlar gitti. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Öğrencilerden bir dizi görsel arasından kız sesinin geçtiği görseli belirlemelerini isteme. Evet arkadaşlar, tanıma için görsel belirleme isteme vardı ki önceki sorularımda da bunu söyledim. Kısa öykülerden, drama etkinliklerinden yararlanma olabilir. Yine kız sesinin yer almadığı görselleri belirleme, ayırt etme. Bu şekilde arkadaşlar 2, 3, 4 var. Bir 5'e bakalım. Öğrencilerden sıra üzerinde parmakla k sesinin sembolünü yazmalarını isteme. Zaten bu da arkadaşlar yazma, tanıma aşamasına yönelik değil. Şimdi tanımadan sonra sesi hissetme, tanımadan sonra bu diğer işlemler yapılıyor. Yani şuradaki 1 ve 5 bunlardan hemen arkadaşlar sonra yapılıyor. Daha sonra da bağımsız okumaya falan geçiliyor. Bunların aşamasını aslında ne yaparsanız zihninizde yerleştirirseniz soruları kolay bir şekilde çözebilirsiniz. Şimdi gelelim bir sonraki soruya. Ahmet öğretmen dersinde arkadaşlar öğrencilerin çarpma işleminin kaçıncı sınıfta verilmesiyle ilgili anlaşmazlıkları olduğunu hisseder ve bu konuya yönelik planladığı etkinliği yaptırmak için öğrencilerini iki gruba ne yapar? Ayırır. Gruplardan birine soru sorma, diğerine ise cevaplama rolleri verir. Burada arkadaşlar iki grup var. Soru soran ve cevap veren. Hatta daha sonra bu gruplar ne yapabiliyor? Yer değiştirebiliyor. Böyle bir olay arkadaşlar zıt panelde. Kolay bir soru arkadaşlar. Eğitim sorusu. Siz de bunu arkadaşlar mesela ne zaman yapılabilir dediği zaman daha çok 4. sınıfa yönelik bir işlem yapabilirsiniz. Çünkü soru hazırlamak ve cevap vermek gerçekten zor bir işlem. Bu yönüyle de düşünebilirsiniz. 4. sınıfa daha uygun. Bu açıklamada öğretimi hakkında bilgi verilen yazma yöntem tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Önemli önemsiz cümle ile kelimeler ne yapılıyormuş? Ayırt ediliyormuş. Etkileyici kısımlar ele alınıyormuş. Evet, ana fikirlerin yazılmasıyla öğretime başlanıyormuş. Zaten bu üç ifadeyle ne yaptım arkadaşlar? Soruyu özetlemiş oldum. Evet arkadaşlar, özetlemede önemli olan noktalar, etkileyici kısımlar, ana fikirlerin yazılmasıyla ortaya çıkan noktalar vardır özetleme kısmında. Şimdi bu şekildeki bir soru arkadaşlar başka sosyal bilgilerde olması gerekiyor çıkmıştı. Ben de buna uyarlayarak aslında bu soruyu hazırladım. Sosyal bilgilerde mekansal algılamayı gerçekleştirmek için öğrencilerin öğrenmesi gereken kelimelerden birisi değildir. Şimdi mekansal algılama, mekanı algılama diye bir arkadaşlar kavramımız var sosyal bilgilerde. Mekan demek yer demek, bölge demek, zaten mekanın kendisi demek, çevre demek ama süreklilik demek zamanı arkadaşlar, zaman ve kronoloji ile ilgili. Zaman ve kronolojideki olayla ilgili olduğu için doğru cevabımız süreklilik. Bu şimdi neyle ilgili o zaman? Zaman. Zaman kronoloji.
Şimdi zaman kronoloji ile de ilgili soru sorabilirim. O zaman ne yapacaksınız? Mekansal algılama ile ilgili bir ifade olur o zaman. O zaman ne yapacaksınız? O ifadeye gideceksiniz. Buna göre kullanılan yöntem ve teknik aşağıdakilerden hangisidir? Sosyal bilgiler dersinde harita okuryazarlığı becerisi için öğretmen öğrencilere kroki ile harita aynı mıdır sorusunu sorar. Öğrenciler aynı değildir cevabını verir. Öğretmen ardından aynı olduğundan emin misiniz sorusunu sorar. Evet arkadaşlar. Yani şu milyoner olmak ister de bir tane soru sorulduktan sonra emin misin? Son kararın mı şeklindeki ifadeler Sokratik tartışmaya bizi götürüyor. Evet arkadaşlar. Yani burada ciddi misin, emin misin? Bizi teyit etme amaçlı sorulan sorular Sokratik tartışma. Evet. Günümüzde de koronavirüsle ilgili mesela diyor ki Çin ortaya çıkardı. Çin ortaya çıkardı ama emin misin? Şeklindeki bir soru Sokratik tartışma olur. Ses konusu işlenirken 5E modelini kullanan bir fen ve teknoloji öğretmeninin yöntemin keşfetme basamağında aşağıdaki etkinliklerden hangisini yapması daha uygundur? Şimdi keşfetme aşamasında ne oluyordu? Hatırlatalım arkadaşlar. Şöyle ki siz arkadaşlar öğrenciye etkinlik yaptırıyorsanız etkinlik, evet burada ne yapılıyormuş? Etkinlik. Öğrenciye etkinlik yaptırıyorsanız keşfetme aşaması olur. Peki giriş aşamasında ne yapılır? Dikkat çekme arkadaşlar yapılır. Ardından arkadaşlar açıklama kısmı var. Peki açıklamada ne yapıyorsunuz? Açıklamada arkadaşlar öğretmen genel bilgileri ne yapıyor? Genellemeyi öğrencilerine aktarıyor. Yani burada açıklama kısmında öğretmenin aktif olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Peki açıklamadan sonra ne geliyor? Derinleştirme. Derinleştirmede de ne yapılıyor arkadaşlar? Transfer yapılıyor. Yani öğrenci öğrendiği bilgiyi transfer ediyor. En önemli ifadelerini arkadaşlar söylüyorum. Derinleştirmeden sonra değerlendirme geliyor ve değerlendirmede ise arkadaşlar ne yapılıyor? Değerlendirmede öğrenci kendini değerlendirebiliyor. Evet, öğrencinin kendini değerlendirmesi söz konusu. Burada da değerlendirmeye öz değerlendirme diyebiliriz. Mesela öz değerlendirme öğrenci kendini değerlendiriyor ve arkadaşını değerlendiriyor. Akran değerlendirmesi olabiliyor. Evet arkadaşlar, bu bilgilerden hareketle aslında keşfetme aşamasında öğrencinin ne yaptığı böyle öğrenci ifadesinin olduğu, öğrencinin keşfetmeye çalıştığı uzun bir paragraf olur genellikle. Ben bunu birçok soruda yaptım ve arkadaşlar da aslında doğru çıkmıştı. Sınıf ortamına çeşitli ses kaynakları getirerek öğrencilerden, bak şurası önemli, çıkan sesleri dinlemelerini, zayıf ve şiddetli sesler ile ince ve kalın sesleri birbirinden ayırt ederek sesteki farklılığa neden olan etmenleri tartışmalarını ister. Tartışan kişi kim? Öğrenci. Yani student da diyebiliriz burada. S ifadesini kullanırsak da olur.
Öğrenci bu işi yapıyorsa açıklama kısmı olabilir. Ama öğretmen bilgileri, genel bilgileri aktarır deseydi işler değişirdi. Transfer mesela ifadesi dedikten sonra bir değerlendirmeye gidebilirdik. İşte ses enerjisinin çevrede yaptığı görünür etkilere örnekler verir. Öğrencilerden de şimdi burada öğretmenin örnek vermesi sanki açıklama kısmı gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar ben şurayı herhalde yanlış yaptım. Çok çok özür dilerim. Şu öğretmenin aktif olduğu yer açıklama kısmıydı. Ben şurayı ne yapmam gerekiyordu? Etkileşimin olduğu yeri şurasıyla ilişkilendirmem gerekiyordu arkadaşlar. Öğrenci, student arkadaşlar burada. Öğretmen ne yapar? <clears throat> Öğretmen bilgileri, genel bilgileri verir. Nerede? Açıklama kısmında. Evet, açıklama kısmında. Transfer nerede gerçekleşir? Dedik ki derinleştirme kısmında. Farklı ses kaynaklarından çıkan sesleri dinleterek öğrencilerin ilgisini konuya çekmeye çalışır. Bu da arkadaşlar konuya ilgi çekmeye çalışır da ilk aşama arkadaşlar engage aşaması, yani giriş arkadaşlar aşaması. Bu da ilk aşamaydı. Bu şekilde arkadaşlar ne yaptık? Hepsinin hangi aşamalar olduğunu ifade etmeye çalıştık. Bu şekilde kesin sorunuz vardır arkadaşlar. 5E ile ilgili eğitim veya alan fark etmez. Mutlaka soru gelecektir. Mantığını öğrenmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu son sorumlu fen bilgisiyle birlikte ne yaptık? Soruların hepsini çözmeye çalıştık. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Sorularla ilgili herhangi bir sıkıntınız varsa mutlaka arkadaşlar görüş ve önerilerinizi aşağıdaki kısma, yorum kısmına ekleyin arkadaşlar. Videoyu da beğenip arkadaşlar arkadaşlarınızla paylaşırsanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videoda.